Herkese merhaba. Bu videoda size plastik kanvastan nasıl çanta yapılacağını anlatacağım. Bunun için gerekli malzemeler: 1 adet büyük boy çanta kanvası, büyük boyun ölçüsü 43 santim, 1 adet pamuk makrome ya da koton diye geçen ip. Bu ipten bir büyük bir de küçük çanta çıkarabilirsiniz. 1 adet 1 metre ya da 1,5 metre uzunluğunda çanta zinciri, 1 adet çanta tokası. Bu şekilde sıkıştırmalı toka kullanırsanız daha rahat yapabilirsiniz. 2 adet çanta halkası, bu şekilde yaylı. 2 adet klips, makas, iğne. İğnemizin kanvasın deliğinden geçebilmesine dikkat edin. 1 adet pense. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle ipimi açıyorum. Belirttiğim gibi bu ipten bir büyük boy bir de küçük boy çanta yapabilirsiniz. İpim şu şekilde, kalınlığı. Normalde Diva'nın ipleri, yani pamuk makrome ipleri daha kalın. Bu renkte bir tık daha ince ipim. Şimdi göz kararı ipimden kesiyorum. Bu ipi iğneden geçireceğim. İlla bu makrome ipini kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir ipten de yapabilirsiniz. Fakat ben bu ipte daha şık durduğunu düşünüyorum. Bu kanvastaki çiçekleri kesiyorum. Elime dolaşmaması için. Bunlarla herhangi bir işimiz yok. O yüzden buraya koyuyorum. Şimdi iğneden ipi geçireceğim. Belirttiğim gibi iğnenizin hem ipten geçmesi hem de kanvas deliklerinden geçmesi gerekiyor. Buna dikkat edin. Yoksa sizi çok yorar. Düğüm atıyorum.
Şimdi yapmaya başlayacağız. Öncelikle yapacağım modelde kare yapacağım için tam çıkması için bu köşeleri elimle kapatıyorum. Ve en üstteki değil, hemen onun altındaki deliğe iğnemi batıyorum. Yani ikinci deliğe. Şimdi yukarıdaki ilk delik değil, yine ikinci deliğe batıyorum. Çekiyorum. Tekrar aşağı doğru 1, 2, 3. Üçüncü deliğe iğnemi batıyorum. Ve onun çaprazına denk gelen yukarıdaki üçüncü deliğe tekrar iğnemi batacağım. Gördüğünüz gibi yukarı doğru bir çapraz gideceğiz. Tekrar aşağı doğru 1, 2, 3. Üçüncü deliğe, ortadaki delik yine boş. Üçüncü deliğe battım ve yukarıdan da yana doğru 1, 2, 3. Üçüncü deliğe geleceğim. Batıyorum. Bu şekilde büyük boyda ip dolaşıyor. Bir de size gösterdiğim için biraz zorlanıyorum yaparken. Tekrar aşağıdaki dördüncü deliğe battım. Şimdi yine yukarıdan yana doğru dördüncü deliğe batıyorum. Bu 4 sırayı yaptıktan sonra normalde 5. deliğe batmam gerekirken 5. deliğe değil 4. deliğin aşağıdaki hemen yanına batacağım. Çünkü yavaş yavaş küçülteceğiz kare şeklini almak için. Gördüğünüz gibi 4'ün yanındaki deliğe tekrardan battım. Şimdi yukarıdan yana doğru değil aşağı doğru gideceğim. 4 sıra yaptıktan sonra deliğimizi küçülterek aşağı indireceğiz. Hemen 4'ün yanındaki deliğe tekrar battım. Yukarıdan da aşağı doğru 4'ten sonraki deliğe battım. Gördüğünüz gibi kare şekli çıkıyor. Bu şekilde yukarıda 4, aşağı doğru da 4 sıra olacak şekilde bir kare elde ediyorum. Toplam 7 çizgi atacağım. Böyle yana doğru. Ve şimdi bu çizginin üstünden isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Benim hoşuma gidiyor. Bir çizgi atıyorum. Toplam 8 çizgi atmış olacağız.
O boş bıraktığım en baştaki delik ve bittiği yerdeki deliğe bu şekilde batarak bir çizgi oluşturdum. Ve şimdi bütün sırayı aynı modeli yaparak ilerleyeceğim. Evet, ilk karemizi elde ettik. Toplam bu sıra 10 kare olacak. Şimdi ikinci kareyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yukarıdan çizgimizi attığımızda ipimiz aşağıda kaldı. Kaldığımız yerdeki en alttaki çizginin olduğu deliğe tekrar battım ve hemen onun çaprazındaki birinci deliğe battım. Şimdi tekrar ikinci deliğe, yukarı doğru ikinci delik ve aşağı yana doğru olan ikinci deliğe ipimi batıyorum. Bu şekildeki yapmamın sebebi zikzak modelini verebilmek. İsterseniz aynı deliği yan yana da batabilir. Farklı modellerde yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi tekrar üçüncü yukarı delik ve üçüncü aşağı deliğe battım. Dördüncü yukarıdaki delik ve dördüncü aşağıdaki deliğe batıyorum. Fark ettiyseniz diğer karedeki deliklerin olduğu deliğe batıyorum ki birleşik gözükmesi için. Dördüncü delikten sonra hemen yana doğru ve yukarıdaki deliği, aşağıdaki deliği de yukarı doğru çıkıyorum. Çünkü kareyi elde etmek için. Üçüncü deliğim. Şimdi aşağıdan yukarı doğru olan üçüncü deliğim. Dördüncü deliğim ve yukarı doğru dördüncü deliğime battım. Yine yana doğru 4, yukarı doğru 4 olacak şekilde çizgimi oluşturdum, karemi. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıdaki boş deliğe de arkadan diğer ipi battığımız çizginin olduğu delik tam ortadaki deliğe battıktan sonra o boşluğa batıp çizgi oluşturuyorum. İpim yukarıda kaldı fark ettiyseniz bu kez çizgide. Şimdi de aşağı doğru geleceğim bu modeldeki gibi. Biraz önce yukarı doğru gittim. Bu modelde fark ettiyseniz zikzak yapacağım. Ben şimdi bu sırayı bitirip geleceğim. Sıram toplamda dediğim gibi 10 tane kareden oluşacak. Bu yan köşeleri nasıl yapacağımı da ayrıyetten size anlatacağım. Yan köşelerle birlikte ilk sıram 12 adet çizgiden oluşuyor, kareden. 2 yan köşe yarım olduğu için dikdörtgen olarak kalacak.
Evet, ben şimdi ilk sıramı bitirdim. Toplam 10 kare var. Bu yanlarım tam kare çıkmadığı için boş. Burayı en son nasıl yapacağınızı anlatacağım ve ipim bitti. İpiniz bittiğinde arkayı çeviriyorsunuz ve tekrardan ipinizden bir miktar ip alıyorsunuz. Bunu yani bir ölçüsü yok, göz kararı, ama ne kadar uzun alırsanız o kadar daha iyi. Biten ipe yeni ipimi bağlıyorum. Arka kısım zaten içine astar yapılacağı için gözükmeyecek. O yüzden çok önemli değil. Bağladım. Tekrar çeviriyorum. Şimdi ilk sıram bittiği için ikinci sıraya geçeceğim. İpimi iğneme tekrardan geçiriyorum. İpimi iğneme geçirdim. Şimdi size ikinci sıraya nasıl geçeceğimi anlatacağım. Daha önce de belirttiğim gibi yanlar tam kare olmadığı için boş kalacak. Önce kare kısmı oluşturmayı göstereceğim. Yani bu sırayı aynı şekilde gitmeyi göstereceğim size. En son o yanları nasıl yaptığımı anlatacağım. Bağlamıştık ipimizi. O arkada kalacak. Şimdi ilk karenin en altındaki çizginin tam çaprazına gelecek şekilde aşağı doğru zikzak yapacağız. İlk deliğe battım. Şimdi yukarıdaki ilk deliğe batıyorum. Tekrar aşağı doğru ikinci delik. Yukarı doğru ikinci deliğe battım. Bu şekilde yine aşağı doğru üçüncü deliğe batacağım. Ve yukarıdaki yana doğru olan üçüncü deliğe batacağım. Fark ettiyseniz bir zikzak yaptık aşağı doğru. Çizgiler aynı yöne denk gelirse model bu şekilde çıkmayacak. Bu yüzden modele dikkat ederseniz daha şık görünen bir çanta elde edeceğinize eminim. Dördüncüyü yine yaptım. Beşinciye değil, yani aşağı değil, dördün hemen yanındaki deliğe batıyorum. Umarım görüntü size kolaylık verir. Gördüğünüz gibi hemen dördün yanındakine battım ve dördün hemen yanından değil aşağı doğru ilk deliğe batıyorum. Hemen üçüncü deliğe battım. Yukarıdan aşağı doğru olan üçüncü deliğe tekrar batıyorum. Bu şekilde aşağı doğru da bir kare elde edeceksiniz. Ve son deliğime batıyorum. Çaprazındaki deliğe battım.
Karem oluştu. Şimdi tekrar modelimi yani çizgimi koyacağım. Ortadan çizgimi battım ve sondaki boşluğa çizgimi batıyorum. Son çizgimi atarak tamamladım. Şimdi ortadan modelimin çizgisini attığımda bir çarpı işareti olacak. Ve bu çarpı işaretinin hepsinin yönleri zikzak şeklinde gelecek. Ben şimdi bu sırayı bu şekilde devam ederek tamamlayacağım. İpim kaldığı yerden yine aşağıdan birinciye ve yukarıdan birinci olacak şekilde yukarı doğru yine zikzak atarak karemi tamamlayacağım. Umarım anlamışsınızdır. Bir kere bu modeli yaptıktan sonra eliniz alışacak, emin olun. Diğer modelleri yaparken daha kolay ve daha hızlı olacaksınız. Ve bittiğinde gerçekten uğraştığınıza değecek bir çanta oluyor. Herkesin aşırı dikkatini çekiyor. Hazırdan farksız bir görünüme sahip. İstediğiniz toka rengi, istediğiniz çanta rengini kendiniz evde sıkıldığınız zaman, özellikle bu süreçte herkesin evde olduğu dönemde yeni bir hobi ya da farklı bir işle uğraşmak isteyen bayanların yapabileceği bir çanta. Yani bu çantayı yapıp satabilirsiniz. Kendinize, arkadaşlarınıza hediye de yapabilirsiniz. Gerçekten beğeneceğinize eminim. Bu şekilde ben sırayı tamamladım. Şimdi buraya kadar bütün hepsini öreceğim. Aynı model, hiçbir şekilde değişiklik olmayacak. Fark ettiyseniz bu şekilde kareler var. Buna dikkat edin. Modeli doğru yaptığınızı anlayacaksınız. Bütün çizgiler birbirine zikzak olacak. Yapıp geliyorum. Bütün sırayı yaptım. Bu arada yaparken de yanları da yaptım. Şimdi size o yanın yapılışını ayrıyeten anlatacağım. Şu şekilde bir yakından göstereyim. Yanlar dikdörtgen şekilde çıkıyor. İster istemez tam yetmedi. Şimdi tekrar ipimden alıyorum. Yine yukarıdaki birinci çizgimizin olduğu deliğe batıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi onun çaprazındaki deliğe batacağım.
İkinci çizgime battım. Tekrar onun çaprazındaki ikinci çizgiye batıyorum. Üçüncü çizgime battım. Yine aynı kareyi yaptığımız şekilde yapıyoruz ama bu zaten kendi modeli az olduğu için dikdörtgen çıkıyor. Hiçbir farkı yok. Diğer karelerde yaptığımın aynısını yapacağım. Devam ediyorum. Dördüncü çizgiye battım. Önemli olan çizgilerin birbirini takip etmemesi, tam zıttı zikzak olması. Yani V şekli oluyor fark ettiyseniz. Yine ortadan çizgi atıyorum. Bu köşelerim de bu şekilde olacak. Bu birinciyi yaptım. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Kendi zaten azala azala bu şekli alıyor. Ben bunu bitireceğim. Geleceğim şimdi. Ben yanlarını bitirdim. Gördüğünüz gibi yarım dikdörtgen ya da ne bileyim yarım kare şekillerinde çıktı. Şimdi size bu yan, bunlar çantanın yanları oluyor. Bu yanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Yine ipimden alıyorum. İlk olarak şu boşluğu, bu dikdörtgeni yapacağız. Daha sonra bu yanlarını yapacağız. Yine karemizin ilk çizgisinden aşağı çapraz olacak şekilde ipimi geçireceğim. Yine ikinciden tekrar aşağıdaki ikinciye geçireceğim. Aynı yukarıda yaptığımız modeli bu aşağıdaki boş dikdörtgene yapacağız. Bu şekilde ilk karemi yaptım. Ben burayı dolduracağım. Geleceğim. Yaptım, geldim. Gördüğünüz gibi
Dümdüz bir şekilde aşağı doğru indim ve sıra geldi bu boşluğa.
çantanın tam yan kısmına denk geliyor. Şimdi burayı anlatacağım size. Burada da yine aynı şekilde modelimiz aynı. Karenin hemen yanındaki çizgiden battım. Birinci çizgi, aşağıdaki birinci çizgi. İkinci çizgi, aşağıdaki ikinci çizgi. Bu bölümler oval olduğu için yine dediğim gibi tam kare çıkmayacak. Ama siz yine aynı modeli yapacaksınız. Dikdörtgen ya da ne bileyim farklı bir şey çıkıyor, model çıkıyor. Önemli olan bütün boşlukları doldurmak. Yine karemi elde ediyorum.
Biraz daha yakınlaştırayım burayı için. Yine burada eksik kareler olduğu için dikdörtgen çıkacak. Yine yukarıdaki birinciden hemen yukarıdaki birinciye, yukarıdaki ikinciden yukarıdaki ikinciye. Önemli olan iplerin birbiriyle bağlantılı deliklere batılması. Üçüncü delikteki ipin olduğu yerden yukarıdaki üçüncü deliğe, dördüncü delikteki ipin olduğu yerden yukarıdaki dördüncü deliğe battım. Yine boşluktan çizgimizin olduğu deliğe çizgimizi atıyoruz. Devam edeceğim. Yine önemli olan V şekli, yani zikzak şekli. Çizgiler aynı yön doğrultusunda olduğu zaman bütün modeliniz yanlış çıkacaktır. Ve üstünden attığınız çizgiler böyle daha çok, nasıl söyleyeyim, hani kuş çizeriz ya, M harfi şeklinde oluyor. M harfi olduğu zaman yanlış olduğunu anlayın. V harfi olacak çizgilerimizin gidişi. Burada biraz görüntüyü yanlış yapmışım, kusura bakmayın. Ama yine ilkinde yaptığım şeyin aynısını yaptım. Farklı bir şey yok. Mantık hep aynı. Önemli olan dediğim gibi boş delik bırakmamak. Hani tam kare çıkmadığı yerde dikdörtgen ya da daha az bu şekilde tek çizgi atarak her yeri tarayacağız. Hani bu zorunuza gidiyorsa farklı bir model kendiniz de üretebilirsiniz. İlla bu modelde yapmak zorunda değilsiniz. Ben yan kısımlarını bitirip geldim. Şöyle göstereyim size. Çantamızın ön kısmı ve yanlarını bitirdik. Gördüğünüz gibi kapattığımızda bunlar yanlara gelecek. Hep aynı modeli yaptım. Hiçbir şekilde farklı bir şey yapmadım. Yakından şöyle göstereyim. Kare şekiller var fark ettiyseniz modelimizde. Ya da baklava deseni de diyebiliriz buna. Tam baklava gibi değil ama. Şimdi alt kısma geçeceğiz.
Çantayı tamamladıktan sonra bu kısmı ve iç kısmı çevrelememiz gerekiyor. Ben daha önce yapmıştım. Size şöyle göstereyim. Burası kapak kısmı olduğu için ve burası da iç kısmı olduğu için sadece buralar açıkta kalacak. Diğer yerleri zaten dikerek birleştireceğiz. Bu plastik görüntüsü olmaması için bu kısmı da bu şekilde tarayacağız. Yine ilk deliğime batıyorum. Bu şekilde tekrar ikinci deliğime batıyorum. Plastik kısmı kapatmak için yapıyoruz bunu. Bu yanlar zaten dikileceği için yanlarımızdaki plastikler gözükmeyecek. O yüzden daha şık ve güzel gözükmesi için plastiği bu şekilde saklayacağız. Bu aşamada bittikten sonra çantalarımızın tokalarını takabiliriz. Gördüğünüz gibi bunun için bir penseye ihtiyacımız var. Şimdi tokanın takılacağı tam sırayı söylüyorum ben size. 5 ve 6. sıraya gelecek kapağına takacağımız kısım. Bu şekilde ağzını açtığımız tokayı oturtturacağız. Tokayı sıkıştırmak için bir beze ihtiyacımız var. Çünkü direkt penseyle tokayı sıkarsanız tokanız çizilebilir. Bezin içine alacağız tokamızı ve pensemizle tokamızı sıkıştıracağız. Tokamızı astardan önce takarsak astarın altında kalacağı için görüntüsü gözükmeyecek arka kısımda ve şık duracak. İyice sıkıştırıyorum tokayı. Evet, kapak kısmı tokamız sabitlendi. Şimdi sıra tokamızı sabitleyeceğimiz aparatı takmakta. Bu çantanın aşağı kısmına denk gelecek. Kapak kısmı oturdu. Gördüğünüz gibi kapak kısmı ile aynı sıraya takacağız bu aparatı da.
Pense yardımıyla aparatın dişlerini açacağız. Şimdi dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5 ve 6. sırada aşağı doğru da 4, 5 ve 6. sırada olacak şekilde aparatımızı yerleştiriyoruz. Şimdi sırada çantamızın astarının nasıl dikileceğinde. Bunun için gerekli malzemeler kumaş. Kumaşımızı çantamızla aynı renk seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü çantamızın içi gözükmeyecektir. Bir soğuk silikon ve de makas. İlk olarak kumaşımızı açıyoruz. Çantamızı üstüne koyup kaba taslak çantamızın çevresinden kumaşımızı kesiyoruz. Daha sonra çantamızın üstüne koyduğumuz kumaşımızı silikonumuzu dökerek çantamıza sabitleyeceğiz. Ve son aşamamıza geldik. Çantamızı kapatacağız. Bu şekilde tutarak çantamızı yanlardan birbirine sabitleyeceğiz.
Ve çantamı bitirdim. Gördüğünüz gibi tarama yöntemiyle yanlarını kapattım. Bu şekilde kalıp gibi bir çanta elde ettim. İçinde kanvas olduğu için çantam hazır alınmış gibi semsert bir şekilde. Şimdi son olarak çantamın zincirini de takıp kullanmaya hazır hale getirebilirim.